Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. İse bir bahçe ki görmezse terbiye-tımar, çalı çırpı sarar hâristan olur. Birkaç asırdan beri terbiye görmeyen bağ ve bahçe, çalı çırpının sardığı bir hâristana dönmüştür. Bu koskoca hâristan cahiliye döneminde olduğu gibi, onun o tertemiz soluklarıyla birden bağistana döner, bostana döner, gülistan'a döner. Bunlar Zengi Türklerinin yazdıkları Farsça kitapların adları. Evet, dünyanızı yeniden öyle bir bağistan olmanızı istiyorsa, olmasını istiyorsanız, bence şart-ı adidir insanın ona teveccühü. Nerede biz, nerede bizim teveccühümüz, nerede onun teveccühü tam mı? Fakat olsun. O virtlerde hep ifade edildiği gibi sultanlar insanları davet ettiğinde bir tufeyli de onların arasında gelebilir. Ulan yaramaz sen de gel derler. Kendimize öyle bakarak, adımlarımızı öyle atarak bir sultana doğru yürüyoruz. Deriz, teveccüh teveccüh doğurur. Bakarsanız bakarlar. Siz kendi dar bakışınızla bakarsınız. Fakat onlar namütenahi engin bakışlarıyla bakarlar. Ve onlar bakınca da birdenbire hâristan, bağistan olur, gülistan olur. Evet, Tecellâ-yı cemalinden Habîbim nevbahar âteş. Sineler onun muhabbetiyle bir ateş gibi bu Esad Efendi Hazretlerinin. Sineler onun sevgisiyle, aşkıyla bir kor gibi yandığı zaman o yangını söndürmek için gelir. Ve gözlerinden bu defa bir dönemde hüzün yaşları dökülmesine mukabil dökün onu da. O hüzün yaşlarını da dökün. Çünkü bela ve musibet ateşini söndürecek odur. Ondan sonra da sevinç yaşları dökersiniz. Sizden sonra gelecek nesiller adına o hâristan, bağistan olarak devam eder. Allah'ın izni inayetiyle tereddütünüz olmasın. Yese düşmeyin. Yeis mani her kemaldir diyor çağın sözcüsü Akif. Ye'es öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sarıl sımsıkı bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Dediği şeylerde bazen insanın içinde yeis hasıl olabilir.
Ne gördün şarkı gezdin diyorlar, gezdiğim yer yer, harabeler, kimsesiz hanumanlar, sahipsiz çöller. Sonra geçerken ağladım geçtim, dururken ağladım durdum, duyan yok, ses veren yok, bin perişan yurda başvurdum. Başka bir yerde kendi feryadımdır ancak ses veren feryadıma. Kimseler yok aşinadan, büsbütün hali diyar. Nerede yaranım diyorken ben bülent avaz ile, nerede yaranım diyor vadi, payaban, şu hisar. Kendi aksi sadamı dinliyorum diyor yer yer. Bu zannediyorum bizim gibi uykuya dalmış insanları uyarmaya matuf bir ezan sesi, öyle değil. Derlenir toparlanırsanız Allah derlenip toparlanmanıza hız katar. Birdenbire siz dörde ayarlamış bir vitesse gidiyorsunuz. Hiç farkına varmazsınız, bakarsınız birdenbire vites sekize yükselmiş, on altıya yükselmiş. Var mı öyle bir vites? otuz ikiye yükselmiş. Allah Celle Celaluhu rahmeti her şeyden daha geniş. İnne rahmeti sebekat ala gadabi ve rahmeti vesi'at kulle şey. Rahmetim her şeyden vasidir, her şeyi kuşatmıştır. İlmiyle her şeyi kuşattığı gibi rahmetiyle de her şeyi kuşatmıştır. Öyle bir sultana teveccüh adına eğer maruz kaldığınız, kaldığımız, kalınılan bu bela ve musibetler bizi öyle bir teveccühe eğer döndürüyorsa, vesile oluyorsa bence o bela ve musibetleri dahi takdirle karşılamak lazım. Ama zinhar sakın tasalanmayın, kederlenmeyin. La tahsen innallaha ma'ana. La tahsen innallaha ma'ana. فَأَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْهِ سَك۪ينَةً وَاَيَّدَهُ بِجُنُودٍ لَمْ تَرَوْهَا وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا السُّفْلَى وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا السُّفْلَى وَكَلِمَةُ اللّٰهِ الْعُلْيَا. Zalimin, kafirin, size zulmeden insanların diyecekleri, edecekleri şeyler, ayak altındaki çerköp gibi şeyler. Fakat Allah'ın kelimesi, kelime dediğiniz zaman mutlak zikir kemaline masruf. İşte o hatırlanır. Allah konuştu mu her şey susar. Gelin gönülden ona dönelim, hep onu analım, onu yad edelim. Allah da Celle Celaluhu o cüz'i teveccühe, damla gibi teveccühe deryalar ölçüsünde teveccühle mukabelede bulunsun. Onunküne mukabele denir. Zerre ölçüsündeki sizin teveccühünüze güneş ölçüsünde, samanyolu ölçüsünde mukabelede bulunsun. Yılmayın, sinmeyin, Tekerlenmeyin, düşmeyin, sarsılmayın. Ha, sarsılma olabilir. Mümin sarsılsa da fakat ebedi yuvarlanmaz, kapaklanmaz. Çünkü imanı var. İman gibi sütunlara dayanıyor o. Hele o sütunlardan en önemlisi veya tam sütun, mutlak sütun, Hazreti Ruhu Seyyidül Enamsa, Büşra lena ma'şerel İslam inne lena minel inayeti rüknen gayre münhedimi. Müslümanlara muştular olsun. Öyle bir sütuna dayanmışlar ki bunu ki İsrafil'in suru bile devremez. İsrafil'in suru bile devremez. Bence ona dayanın. Onu peygamber olarak gaye ölçüsünde bir vesile sayarak, gaye ölçüsünde öyle olmasa Allah La ilahe illallah Muhammedur Resulullah der mi? Namı celilini onun namı celili ile birleştirir mi? Gaye ölçüsünde bir vesile, ona teveccüh ederseniz, o vesile sayesinde Hakk'a teveccüh etmişsiniz. Ona teveccüh eden de ebediyen haybet ve husran yaşamaz.